Merhabalar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün gene on S U V aracı sizler için inceledik. Arkadaşlar, liste başı aracımız Skoda Kamiq'ti. Çünkü dokuz yüz seksen bin T L fiyatı vardı. Hani bir milyon limitini aşmasın diye bir an önce bu videoyu yapalım dedik ama maalesef dün gelen yeni güncellemeyle bir milyon limitini, yani engelli üst limitini aştı. Skoda Kamiq de aramızdan ayrıldı. Yani video yapmak o kadar zor ki, videoyu hazırlamak o kadar zor. En azından biz ayda bir kere zam geliyordu. Bizler bunu biliyorduk. Şimdi artık ayda üç dört kere güncelleme geliyor. Fiyatlar dolar kuru yukarı çıktıkça enflasyonla beraber hemen fiyatları arttırıyorlar. Zaten bulunurluk sıkıntısı had safhaya çıkmış. Bir de dolar kurunun artmasıyla beraber hemen sayfalar güncelleniyor. Bir bakıyorsunuz her ay dört beş araç, belki bazen altı yedi markanın aracı muafiyet kapsamından çıkıyordu. Bugün de on aracımızın liste başı aracı Skoda Kamiq'ti. O da ayrıldı. Yani tam videoya on aracı hazırlıyoruz. Tam yükleyeceğiz. Bir bakıyoruz markanın biri daha güncellemeye giriyor. Videoyu tekrar bekletiyoruz. O araç da maalesef muafiyetten ayrılmış oluyor. Yani bir numaralı sorunumuz bizim artan kurla beraber otomobil fiyatlarındaki inanılmaz artış ve muafiyette artık neredeyse hiç C S U V kalmadı. B S U V'lerden de otomatik vitesli şöyle birkaç araç kaldı. Yakında sedanlara, sırasıyla galiba hatchbacklere doğru düşeceğiz. B segmenti araçları konuşacağız. Hep bu sorundan bahsediyorum çünkü bir numaralı sorunumuz muafiyet üst limitindeki araçların hızlı hızlı muafiyetten ayrılması. İkinci sorunumuz da bulunurluk. Birinci sorunumuz artık neredeyse araç kalmayacak muafiyette. İkinci sorunumuz bulunurluk. Bulunurluk aynen devam ediyor. Hiçbir bayide birçok vatandaş bizim bu saydığımız hala muafiyete giren ama bulunamayan arabalar meselesi var. Bulunmuyor. Bulunsa cam filmi, seramik kaplama gibi aksesuar paketleri talep edilince maalesef listeden çıkmış oluyor, muafiyetten çıkmış oluyor. Bu otomobildeki işin içinden çıkılmaz durum hala devam ediyor. Efendim daha da uzatmadan, yani bu sorunları konuşa konuşa bitiremeyiz ama maalesef sesimizi duyan yok. Videomuza geçmeden önce üç hatırlatmamızı her zaman olduğu gibi yapalım. Kanalımıza abone değilsek abone olarak zil bildirim butonunu mutlaka aktif edelim. Instagram Otomobil Dünyası elli dokuz sayfamızı takip edelim ve son olarak da artık biliyorsunuz Twitter'dayız. Twitter'da da Otomobil Dünyası hızlı hızlı gönderiler yapıyoruz. Bazı gönderilerimizi öne çıkarıyoruz. Engelli muafiyetindeki konuları gündeme getirmeye çalışıyoruz. Orada da sayfamızı mutlaka takip alın. Hadi videomuza geçelim. Şimdiden iyi seyirler.
Haziran ayı engelli raporuyla alınabilecek on S U V araca başlıyoruz efendim. Seat Arona bir sıfır Style paketle devam edelim. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on nokta sekiz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama dört nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz litre. Fiyatı dokuz yüz otuz bin T L, Ö T V'siz beş yüz on yedi bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Bir diğer aracımız Fiat Egea Cross Wagon Lounge paket bir altı Multijet. dört silindirli, turbo beslemeli, dizel bir motora sahip olan araç yüz otuz beygir gücünde. Sıfırdan yüze on nokta üç saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama dört nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi mevcut. Bagaj hacmi beş yüz elli litre. Fiyatı dokuz yüz elli bin dokuz yüz T L, Ö T V'siz beş yüz yirmi sekiz bin liraya sahip olabiliyoruz. Citroen C üç Aircross bir iki Fuel paketle devam edelim. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz otuz beygir gücünde. Sıfırdan yüze dokuz nokta iki saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi mevcut. Bagaj hacmi dört yüz on litre. Fiyatı sekiz yüz yetmiş dört bin iki yüz T L, Ö T V'siz dört yüz seksen altı bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Hyundai Bayon bir dört Style bizi karşılıyor. dört silindirli, enjeksiyonlu, benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde. Sıfırdan yüze on üç nokta yedi saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta altı litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz on bir litre. Fiyatı sekiz yüz kırk beş bin lira, Ö T V'siz dört yüz yetmiş bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Efendim bu videoların hem Ö T V'li hem Ö T V'siz olarak fiyatlarını söylüyoruz. Ayrıca sadece engelli muafiyetiyle araç almak istemeyenlerin de fiyatları, otomobilin son fiyatlarını öğrenmiş oluyor. Ve bu videolar gerçekten çok emeğe dayalı videolar. Çok uzun süreler editiyle uğraşıyoruz. Güncel fiyatlarıyla uğraşıyoruz. Onların Ö T V'siz halini hesaplıyoruz. O yüzden kanalımıza abone olarak Bize destek olun. Çok sık bir şekilde sedanlar, hatchback'ler, S U V'ler hepsini yapıyoruz. O yüzden arkadaşlar bu videolara destek olmak için bizim kanalımıza abone olun. Kia Stonic bir dört Cool paketle devam ediyoruz. dört silindirli, atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde. Sıfırdan yüze on üç nokta sekiz saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, start stop, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi üç yüz elli iki litre. Fiyatı sekiz yüz seksen beş bin T L, Ö T V'siz dört yüz doksan iki bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Dacia Duster Expression Eco G ile devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli ve L P G'li bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde sıfırdan yüze on üç nokta sekiz saniyede çıkıyor. Arkadaşlar Dacia Duster'da fabrika çıkışlı L P G var. Bunun altını çizmiş olalım. altı ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta üç litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz yetmiş sekiz litre. Fiyatı sekiz yüz seksen üç bin dokuz yüz T L, Ö T V'siz dört yüz doksan bir bin T L'ye sahip olabiliyoruz. M G Z S bir beş Comfort'la yolumuza devam ediyoruz efendim. dört silindirli, atmosferik benzinli motora sahip olan araç yüz beygir gücünde. sıfır yüze on nokta dokuz saniyede çıkıyor. beş ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta altı litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz kırk sekiz litre. Fiyatı sekiz yüz yetmiş dört bin iki yüz T L, Ö T V'siz dört yüz seksen altı bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Volkswagen T-Cross bir sıfır Life ile devam ediyoruz. Efendim üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beygir gücünde. Sıfırdan yüze on nokta sekiz saniyede çıkıyor. altı ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama dört nokta dört litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi üç yüz seksen beş litre. Fiyatı dokuz yüz yirmi sekiz bin dört yüz T L, Ö T V'siz beş yüz on altı bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin son aracı Opel Crossland bir iki Essential paket. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beygir gücünde. Sıfırdan yüze on nokta dokuz saniyede çıkıyor.
altı ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz on litre. Fiyatı dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz T L, Ö T V'siz beş yüz on bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Haziran ayı itibariyle artık Haziran'ın sonlarına geldik. Temmuz'a geçiyoruz. Alınabilecek on S U V aracı sizlerin önüne serdik. Bundan sonra hatchbackler, sedanlar düzenli olarak arkadaşlar, otomatikler, manueller olarak sınıflandırıyoruz. Efendim yakın bir süre sonra da en ucuz beş elektrikli sedanlar olsun, otomatikler, manueller, sizlerden gelen istekler doğrultusunda bu seriye devam edeceğiz. Bu seriyi seviyorsunuz. Lütfen siz de yorumlar bölümünden fikirlerinizi, bir sonraki videoda hangi araçları görmek istediğinizi, listeye şunu da dahil edin gibi önerilerinizi bizlere yazın ki bir sonraki videoda onları da göresiniz. Efendim izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.